Evet arkadaşlar, bu dersimizde 20. uygulamamızı yapacağız hep beraber. Start Drawing diyorum. Hemen yine ben ölçekli gridimi kapattım. Hemen limitlerimi güncelledim. Z Enter, A Enter. Daha sonra hemen Insert'ün altından Attach diyorum. Buraya dikkat. 20. uygulamamı alıyorum. Ekranın uygun bir yerine tıkladım. Skalasını girmek için Enter dedim. Şimdi buraya dikkat. Bakın arkadaşlar. Çizimleri her zaman prizmatik görmeye çalışın. Yani yaylardan uzak, dairelerden uzak görmeye çalışın. Şimdi aşağıya dikkat edin. 30, 60, 90, 120'ye 12'lik bir aslında dikdörtgen var. Bunu çizgilerle çizmek yerine bakın hep birlikte ne yapıyorum? Buraya dikkat. Hemen geldim arkadaşlar. Hatırlarsanız dikdörtgen komutunu görmüştük. Rec yazdım. Enter dedim. Tıkladım. Dikdörtgen komutuna tıkladıktan sonra hemen ölçekli girmek için ister dimension'ı kullanırsınız. Ben at kullanıyordum. Bakın bir daha yapıyorum. Rec dedim. Enter dedim. Herhangi bir yere tıkladım. At işaretine bastım. Yazıyorum. X'te 120 gidecek dikdörtgenim. Y'de 12 gidecek. Enter dedim. Çizdim. Bunu çizdikten sonra bakın buraya dikkat edelim. Hemen home'a geldik. Line'ımıza geldik. Şuradan ben yukarıya doğru arkadaşlar bir tane merkez noktasını bulmak için hemen polar modunda aktifken dik olacak şekilde yukarıya doğru 96 milimetreye bir tane çizgi çizdim. Bunu tanımladıktan sonra artık olayım daireler. Hemen C Enter diyorum. Birinci merkezime tıkladım. Kaçmış arkadaşlar? Bir bakalım. Bir tanesi 36, bir tanesi 24. Hemen geldim. Yarıçap 36. Aynı komutu kullanmak için tekrar Enter. Merkez burası dedim. Tıkladım. Sonra 24 dedim. Dairelerimi çizdim. Şimdi dairelerimi çizdikten sonra bakın buraya dikkat edelim. Şunların arasına neleri çizeceğim arkadaşlar? TTR'leri çizeceğim. Hadi gelin çizelim. Kaçmış? 32'likmiş arkadaşlar. Hemen C Enter diyorum. İster TTR Enter, istersek buradan tıkladık. Bakın buna teğet, buna teğet 32. Normalde aynalarız öbür tarafa. Tekrar çizmeye gerek yok. Fakat aynalama komutunu bilmediğimiz için yapıyoruz. Tekrar hem de uygulamış olalım. Tekrar aynı komut için Enter. TTR için tıkladım. Bakın buna tıkladım. Buna tıkladım. Aynı yarıçap girmeye gerek yok. Enter. Daha sonra TR Enter Enter dedim. Şuraya aldım. Şuraya aldım. Şimdi ise aşağıya gelelim hep beraber yayımızı çizelim. Evet, yayımızı çizelim arkadaşlar. Yayımı çizmek için bakın 30 30 hemen bir offset yapacağım. O enter dedim. O enter dedikten sonra 30 enter dedim. Bunu nasıl yapıyorduk? O enter, mesafeyi girdik. Enter, sonra çizgimi seçtim. Bu tarafa tıkladım. Çizgimi seçtim. Bu tarafa tıkladım. Daha sonra bakın arkadaşlar, arc komutlarımız var. Arc komutlarının içerisinde draw menüsünde 3 point var. 3 point'e tıkladım. Buraya dikkat. Bakın birinci noktam İkinci noktam ve üçüncü noktamla ne yapmış oldum arkadaşlar? Yayımı gördüğümüz gibi tanımlamış oldum. Şimdi buraya dikkat. Bakın, bir şey burada bahsetmek istiyorum. Şunları silebiliriz. Bunlarla işimiz yok. Şimdi bizim dikdörtgenimiz arkadaşlar normalde bir çizdiğimiz zaman polyline şeklinde, yani bir bütün halinde. Daha önce de explode komutunu kullanmayı görmüştük. Explode komutu patlatma yapar. Kısa yolu X'tir. X'e bastığımız zaman, Enter dediğimiz zaman çoklu nesneleri, polyline'ları patlatır. Bakın, diğer yine eskiden dinamit işareti vardı. Şimdi yeni işaretini bu şekilde yapmışlar. Yine aynı şekilde Ribbon menüde Modify'ın altında. Bakın, buraya dikkat. X Enter dediğiniz zaman getirip arkadaşlar dikdörtgeni seçer, Enter'a basarsanız veya sağ klik yaparsanız artık bunlar nasıldır? Ayrıdır. Trimleyebiliriz. TR Enter Enter. Şuraya aldım arkadaşlar. Şuraya aldım. Şuraya aldım. Şuraya aldım. Ve hatırlayacak olursak buralarda yoktu. Ve çizimimi ne yapmış oldum? Ha, tamamlamış oldum diyecektim. Şurada bir açı olayım varmış. Hemen yapalım arkadaşlar. 60 derece. Buraya dikkat. Bakın şurası evet 120 60. Şöyle yapalım. Hemen line'ımıza basalım. Polarımızı arkadaşlar şuradan 30-60 kısmını ayarlayalım. Bakın, burada hatırlarsanız şöyle 0 30, buraya dikkat, 60, şöyle 60'ı yaptık. Buraya dikkat, tıkladım. Daha sonra buraya dikkat. Bakın, şöyle bir olayımız var. Hemen tekrar line'ıma bastım. Burası dikkat edin. 90, şurası 30, şurası da arkadaşlar kaç? Şöyle baktığımız zaman 60. Şöyle. Evet. Evet, açıyı girmek için arkadaşlar line'ıma bastım. Line'a bastıktan sonra açımı belirledim. Bakın, buraya tıkladım. Buraya dikkat edelim. Hop, buradan 30 tıklayacağız ki öbür taraftan 60 olsun. Tıkladım. Hemen line'ıma bastım. Buraya dikkat, tıkladım. Şöyle 30, şöyle kaç olacak arkadaşlar? 60. Evet, tıkladım. Daha sonra TR Enter Enter deyip şu kısmı aldım. Yine aynı şekilde buraları ne yapabiliriz? Koparabiliriz. Hatta TR Enter Enter. Buraları da ne yapabiliriz arkadaşlar? Temizleyebiliriz. Daha sonra istersek yine eksen çizgilerimizi tanımlayabiliriz.